Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vemps, Euro 2024 elemelerinde Slovenya ile Danimarka karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Slovenya ile başlayalım. Kazakistan ve San Marino maçlarını kazanmayı bilen Slovenya iç sahada da kazanmak istiyor. Danimarka'da Slovenya gibi 6 puana sahip. Finlandiya ve Kuzey İrlanda maçlarını kazanmayı bilen Danimarka Kazakistan'a 3-2 kaybetmişti. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Kısır geçmeye aday 2, 5 alt 1.52 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.